UMKE ekibi olarak çığla birlikte kullandığımız araçların kullanım eğitimini de veriyoruz. Bu araçların içerisinde kar motoru eğitimimiz de var. Eğitimcilerimiz kar motorlarının kullanma biçimini, arıza yaptığı zaman neler yapabileceğini, herhangi bir aksaklık olduğunda ne gibi uygulamalarla kendini kurtarabileceğini anlatıyor ve öğretiyor. Şu andaki yaklaşık 25 tane UMKE personelimiz kar motoru eğitimini almadığı için bugün eğitim planlaması yaptık.
Şu anda
Eğitimci arkadaşlarımız şu anda eğitimini veriyorlar.
Ya ben 90'a kadar buldum bunda. Tavsiye etmiyorum ama.
Arkadaşlar.
Motorumuz 92 model 105 beygir. Buradan kontağı açılıyor. Bir de anahtar var. Anahtar çeviriyorsunuz. Şu yandaki çekme kolu, onu çektikten sonra motor çalışmaya başlıyor. Şuradan gaz verip şuradan freni asılıyorsunuz. El freni, frene bastan sonra şunu çektiğinizde el freni oluyor. Farlar otomatik yanıyor. Isıtması var zaten. Onun harici sağa döndüğünüzde sağa doğru yatıyorsunuz. Sola döndüğünüzde sola doğru yatıyorsunuz. Bilginiz olsun. Kayış değişmeye falan göstereyim şimdi size, onları göstereceğim.
öğrendiniz mi?
Öğrendik biraz.
Biraz. Çalıştırabilir misiniz şimdi?
Çalıştırırım herhalde ya.
Bir de bu ileri vites, geri vites var. Bir de burada jigile var. Aracın çalışması için yukarı doğru çektiğinizde hazineye benzin alıyor. Daha rahat çalışır yani.
İstersen sana da ben bileyim mi?
Valla şekersiz ben kullanmıyorum.
Çok geliyor ha.
Gözde Güneş, Sarıkamış UMKE'de çalışıyorum. UMKE'de görev yapıyorum. Arkadaşlarımıza eğitim verdi. Şimdi uygulama yapıyoruz.
İlk kez mi kullanacaksın şu anda?
Yani sayılır.
Buyurun.
Merhaba, ismim Sema, soy ismim Yaylak. Selim Toplum Sağlığı Merkezi'nde çalışıyorum. Asıl görevim ebe, aynı zamanda UMKE görevlisiyim. Eğitmenlerimizden Musa Bey bize kar motoru eğitimlerini bugün gösterdi. Şu anda ben de ilk denememi burada yapacağım.
Bugün tüm UMKE personelimizin alması gereken kar motoru eğitimlerinde almayan 25 personelimize bu eğitimi vermek.
Bu kar motoru başka hangi illerde var?
Başka hiçbir ilimizde yok. UMKE ekibi olarak hiçbir ilimizde yok. Türkiye'de bu kar motorları sadece Kars Sağlık İl Müdürlüğü'nde bulunmakta.
Neler üretiyorsunuz eğitimde?
Eğitimde kullanılması, mekanik arızada ne gibi işlem yapabileceği, ne gibi müdahaleler yapabileceğini. Çünkü vakaya giderken kar motoruyla tek başına kalacak. Oraya usta gelemez ve herhangi bir şey yapamaz. Kar motorlarımızdaki malzemelerle birlikte ne gibi müdahaleler yapacağını öğretiyoruz ve son olarak da kullanmasını öğretip eğitimimizi tamamlıyoruz.
Türkiye'de sadece Kars UMKE ekibinde bulunan 2 adet kar motorunun nasıl kullanıldığını öğretmek için 25 personele eğitim veriliyor.
Yani,
Musa Can Taşdemir, Kars Umke İl eğitmenlerindenim.
evet, burada nelere dikkat etmesi gerekiyor personellerin bu araçları kullanmak için?
Burada şu anda kar motoru kullanırken sağa dönüşlerde sağa doğru yatmayı, sola dönüşlerde sola doğru yatmayı, bir de yokuş aşağı inerken gazı bırakıp yavaş yavaş frenle yumuşatıp motoruyla indirmeyi gösteriyoruz. Bir de herhangi bir arıza olduğunda hangi arızaya nasıl müdahale edeceklerini gösteriyoruz arkadaşlar.
Kaç gün sürüyor eğitim?
Şu anda bir gün sürecek.
Bugün veriyorsunuz.
Yalnızca bugün, evet.
Rahatlıkla öğrenebiliyor değil mi?
Yetiyor. Arkadaşlar istekli ve gönüllü olduğu için herkes gayet güzel öğrenebiliyor yani motor sürmeyi.
Sizi tanıyalım.
Gamze Gülbalık. Merkez 112'de çalışıyorum. UMKE personeliyim. Bugün için kar motoru eğitimini öğrenmeye geldim. Teorik olarak zaten az çok eğitmenimiz öğretti. Şimdi pratikle pekiştirmeyi düşünüyoruz.
Nasıl öğrenebilmek kolay mı?
Kolay, o kadar zor değil. Yani normal araç kullanabilen biri için bence bu da kolay.
Peki.
İsmim Sema, soy ismim Yaylak. Selim Toplum Sağlığı Merkezi'nde ebe olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda UMKE'de çalışıyorum, görevliyim. Bugün kar motor eğitimlerimiz var. Onun için şu an burada bulunuyoruz. Eğitmenlerimiz ve bizim UMKE sorumlularımız bize eğitimlerimizi verdiler. Biz de şu an teker teker uygulama içerisindeyiz.
Kolaylıkla öğrenebiliyor musun?
Şu an çok rahatız. Eğitimcilerimiz zaten mükemmel bu konuda. Bizim de şu an hiçbir sıkıntımız yok. Alanımız da rahat. Hiçbir zorluğumuz yok yani.